Kurtulursun. Bunu tekrar tekrar hatırlatırım. Yani makas dediğimiz zaman yanlış anlamayın. Şey makası değil bu. Yani ayağı içeri sokması ve arkaya eli...
Bu bir terim. Yağlı güreşte bir terim.
Evet.
Evet.
Evet, büyük orta pehlivanlar hazırlansınlar.
Biz ustalarımızdan, büyüklerimizden, bizi yetiştirenlerden anlattıkları, gösterdikleri oyunları biz değerli seyircilerimize anlatıyoruz.
Akabinde baş altı pehlivanlarımız.
Biz büyüklerimizden öyle gördük. Yani büyüklerimiz derken bizim en büyük, tabii ki bizim güreşe baş, benim özellikle söyleyeyim, ustam yağlı güreşte Sabri Geçer. Yine eski baş pehlivanlardan rahmetli Göçmen Recep.
Evet, değerli Şerefendi Belediye Başkanımız Sayın Soğan'ın Aslanları takım birçoğunda.
O da ondan da çok büyük tabii ki yağlı güreşle ilgili eğitimler aldık, tabirler aldık. Yani Ali Gürbüzler var, Ali Gürbüz ustamız vardı.
Sayın Şemsi Soğan'a Ataspor Güreşi Federasyonu
Biz o 1985'lerde Hasan Gemici hocamız vardı. Sizin de Ahmet Taşçı, Kadir Birlik, Sabahattin Kangal gibi, Aydın Demir gibi benim için çok iyi oldu. Hepsine de ayrı ayrı Kırkpınar'da başarılar dilerim.
Harika.
Evet.
Bir yandan da madalya seremonisi devam ederken final mücadelesi de başladı. Değerli öğretmenime rica edeceğim, eğer madalya seremonisini de ekranı ikiye bölerek getirirlerse bugünün anlam ve önemi için, özellikle alt boylardaki gençlerimiz için çok anlamlı, çok önemli. Ben buna çok imtina ederim.
Deste orta boyda madalya töreni pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere Afyonkarahisar Belediye Spor Müdürümüz Sayın İsmail Selek'i er meydana davetimi arz ediyorum. Evet, Sayın İsmail Selek, değerli müdürümüz. Deste büyük, küçük orta küçük, küçük orta büyük boy pehlivanları madalyalarınızı almak üzere kürsünün yanına yerlerinizi alınız.
Kasnaklarda Mustafa Batu küçük bir sakatlığı vardı. Ondan da arınmış belli ki. Bu arada Enes Doğan da Mustafa Taş da kenarda kısmetli bir şekilde madalya seremonisini bekliyorlar. Bakın işte Sayın İbrahim Türkücü Başkanımız dedi, bizi kurallar ve ilkeler yönetecek. İşte kurallar, işte baş pehlivanlarımız kurallara uyuyorlar. Kim? Enes Doğan ve Mustafa Taş. Bekliyorlar podyuma, madalya seremonisine kısmetli bir şekilde talimatname ve yönetmelikte belirtildiği şekilde çıkmak üzere bekliyorlar.
Evet, değerli müdürümüze teşekkür Pehlivanlarımızın başarılarını devam ediyoruz.
Evet, kurallar ve ilkeler kesinlikle olması gereken bir şey.
Deste büyük boy pehlivanların güreşi.
Tabii ki bunları yaparken işte gerek yönetmenlikler, gerek işte bir senenin programını yaparken tabii ki hep istişareler üzerinde yapılıyor. Alınan kararlar hep bütün yağlı güreş sporcuları, basını, kamuoyu, televizyoncusu, hakemleri hep birlikte istişare ederek bir yılın nasıl geçeceğiyle ilgili, faaliyetiyle ilgili, kurallarıyla alakalı bilgiler paylaşılıyor ve bu doğrultuda bu organizasyonlar bir sezon boyunca böyle devam ediyor.
Deste büyük boy pehlivanların güreşi. Deste büyük boy pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek Karder Yönetim Kurulu üyesi Adil Sporumuzun duayen başkanı Sayın Ali İsa Çola Er Meydanı davetini arz.
Bunu belirtmekte fayda var Recep Tosun.
Evet. Bu arada Sivas'tan çok değerli büyüğüm Zafer Taşbilek finalde Orhan Okulu'ya da Mustafa Batu'ya da başarı dileklerinde bulunuyor. Zafer Taşbilek hocama Sivas'a kucak dolusu sevgiler yolluyorum.
Evet, kıymetli başkanımıza teşekkür ediyor. Pehlivanlarımızın başarılarını devam ediyoruz. Küçük orta küçük boyda madalya töreni.
Bu arada Sakarya Hendek'ten Sadece Güreş Sosyal Medya Portalı yöneticileri Cemil Tekin, Yalçın Kaynak iyi yayınlar diliyor.
Küçük orta
Şener Sarustam'a da selamlar demişler.
Evet, evet, cumartesi günü,
Cumartesi günü birliktesiniz. Hem Nokta TV'de hem de Sadece Güreş sayfası olarak ortak yayın yapacaksınız sanırım. Ayrı ayrı.
evet, büyük ihtimal ortak yayın yapacağız. Buradan sevgili Cemil Tekin'e ve Yalçın Kaynak'a selamlar. Bizi iyi ağırlasınlar. Hendek'teyiz. Cumartesi günü Nokta TV olarak yayındayız, oradayız.
Evet, pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere 84, 89, 94, 99
Kucak dolusu selamlar. Selman Dede güreşlerinde burada belirtelim.
Ramazan Seren bu arada Alperen Seren ve Muhammed Ali Seren ile birlikte izliyormuş.
yılları Karadilli Belediye Başkanımız Sayın Ali Akçay'a meydana davetini yine
Değerli dostuma kucak dolusu sevgiler yolluyorum Ramazan Seren'e.
Evet, Hendek Selman Dede güreşleri cumartesi günü oradayız. Hep beraber anlatacağız. Tabii ki sadece güreş sayfası direktörü Cemil Tekin ve yorumcusu Yalçın Kaynak'la beraber
evet, küçük orta küçük boyda üçüncü Emirhan Kılıç üçüncü, yine üçüncü Aksu Belediye Başkanımız Sayın İhsan Yıldırım'ın pehlivanı.
TV 264 ve Nokta TV ortak yayını
Yine bugün burada Bay Yatçılık sahibi
Hendek Selman Dede'de.
Bu arada Volkan Bulut'un çok selam var İzmir'den.
Sayın Mehmet Can Ömer'in pehlivanı Mustafa Boncu Antalya Aksu üçüncü.
Değerli editörümüz, değerli dostum, 35 yıllık kadim dostum.
İkinci
Volkan Bulut'a selamlar.
Serik Belediye Başkanımız Doktor Sayın Kadir Kokul'un pehlivanı.
Biz de selamlarımızı iletiyoruz Volkan Bulut'a.
Antalya Kepez Odabaşı köyünden köyümüzün gurur başpehlivanı Mustafa Batu'ya başarılar diliyoruz demiş.
Yine bugün burada Halıoğlu lokantalarının sahibi İsmet Katlanır'ın pehlivanı Mustafa Akman ikinci.
Mustafa Batu Fan. Bizler de selam yolluyoruz.
Birinci Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böceğin pehlivanı Bayram Berk Karacan birinci Antalya.
Mustafa Batu fan grubu da Antalya Kepez'den köyümüzün gururu başpehlivanı Mustafa Batu'ya başarılar diliyoruz.
Madalyalarını önceki yıllara 84, 89, 94, 99 yıllarında Karadilli'mizde belediye başkanlığı yapan değerli büyüğümüz takdim ediyorlar. Evet pehlivanlar, kolları kaldıralım. Evet.
Isparta'dan, Yalvaç'tan güreşlerimizi takip ediyorlar.
Evet değerli başkanım
Türkiye'nin her yerinden bizleri takip ediyorlar ve güreşlerimizi takip ediyorlar. Ekin Türk ayrıcalığıyla değerli güreş severler.
Ali Bey'e teşekkür ediyor. Pehlivanlarımızın başarılarının devamını Küçük orta büyük boyda madalya tören.
Bu arada Kocaeli Halıdere'den Halıdere Spor Kulübü Başkanımız Sayın İbrahim Altuntaş selamlar.
Küçük orta büyük boyda.
40 yıldır güreşleri takip ediyorum. Sizlere de tebrik ediyorum demiş. Teşekkür ederim değerli büyüğüm.
Evet küçük orta küçük boyda, büyük boyda üçüncü.
Recep Tosun Makedonya'dan bizi izliyorlarmış.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böceğin pehlivanı.
Hayırlı yayınlar diliyor. İsmet Durako. Evet, Ekin Türk dünyada izleniyor değerli güreş severler.
Muhammed Koçak, Antalya Durenler üçüncü. Yine üçüncü. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın pehlivanı. Yine bugün burada iş adamı değerli büyüğümüz Sayın Osman Karaman'ın
Değerli Karamürsel'den Ercan abim iyi yayınlar diliyor.
Yusuf Berat Amasya üçüncü.
Ercan abime kucak dolusu sevgiler. Ve İmam Hatip'ten okul arkadaşım İbrahim Amaç. O da iyi yayınlar diliyor.
İkinci Merkez Efendi Belediye Başkanımız Sayın Çetin Doğan'ın pehlivanı.
Ekin Türk TV ailesine teşekkürler demiş.
Himmet Bağcan ikinci. Birinci Antalya Elmalı Belediye Başkanımız Sayın Halil Öztürk'ün pehlivanı Oğuzhan Öztürk. Aynı zamanda namına Canavar Osman'ın mahkumu Osman Öztürk mahkumu Oğuzhan Öztürk birinci Antalya Elmalı.
Salim Zoroğlu Orhan Okulu alır demiş. Akif Çetin Manavgat'tan saygılar Recep Hocam. Selamlar Mustafa Batu'ya başarılar diliyor.
Pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere değerli Ahmet Tunç hocamızı er meydana davetimi arz ediyorum. Büyük orta ve baş altı pehlivanları hazırlansınlar.
Bu arada Orhan Okulu bastırdı.
Evet, eski kulüp başkanı, gazetecilik hayatı olan yazar,
Bakalım burada bir oyun ve yeniş çıkacak mı?
evet, gazeteci, yazar, eski kulüp başkanı, değerli büyüğümüz Sayın Ahmet Tunca, pehlivanlarımızın madalyalarını takdim ediyorlar.
Evet. Dış kazıkta Osman Orhan Okulu'nun bakalım orada nasıl bir oyun denemesi yapacak Orhan Okulu.
Ahmet abi çok renkli bir kişiliğiniz varmış. Tebrik ediyorum sizi.
Çok sevdiği keçi dikmesine dolanacak mı bu pozisyonda Recep Tosun?
Evet, her an her şey olabilir. Beklemede şu anda Orhan Okulu. Yan kazık, yan paçada bir paça kazık gelebilir mi? Evet, havalandırdı.
Sevgili Recep Tosun, bu oyunu bu şekilde ayağa soktuğun zaman makastır bu. Yani makas yaptı derler. Ayağını sokarsın, arkadan da eli sokarsın.
Şu anda da keçe dikmesine doğru yönelmek istedi ama müsaade etmedi Mustafa Batu. Evet, Şener Sar.
Bu paça kazığın paradıdır bu.
Evet.
Mehmet Taşçı da çok iyi bilir. Bu olmazsa olmazıdır yani. Bu paça kazığı ama paça kazıkta eğer ki belden yukarıya kadar kaldırdıysan o hareketi zaten yapamaz.
Evet, gazeteci yazar,
Ama o kaldırma aşaması, ilk aşamada paça kazıkta o hareketi yaptığın zaman bu oyundan kurtulursun.
Değerli hocamız Ahmet hocamıza sonsuz teşekkür ediyoruz.
Bunu tekrar tekrar hatırlatırım. Yani makas dediğimiz zaman yanlış anlamayın. Şey makası değil bu. Yani ayağı içeri sokması ve arkaya eli.
Bu bir terim. Yağlı güreşte bir terim.
Evet.
Evet.
Evet, bir orta pehlivanlar hazırlansınlar.
Biz ustalarımızdan, büyüklerimizden, bizi yetiştirenlerden anlattıkları, gösterdikleri oyunları biz değerli seyircilerimize anlatıyoruz.
Antalya Baş Antrenörü
Biz büyüklerimizden öyle gördük. Yani büyüklerimiz derken bizim en büyük, tabii ki bizim güreşe baş, benim özellikle söyleyeyim. Ustam yağlı güreşte Sabri Geçer. Yine eski baş pehlivanlardan rahmetli Göçmen Recep.
Evet, Merkezefendi Belediye Başkanımız Sayın Şeniz Doğan'ın aslanları takım arkadaşlarımız birçoğunda.
O da ondan da çok büyük tabii ki yağlı güreşle ilgili eğitimler aldık. Tabirler aldık.
Bu anlamda Genel Başkanımız Sayın Şeniz Doğan'a, Ataspor Gençliğe Yardımcı olarak
Yani Ali Gürbüzler var. Ali Gürbüz ustamız vardı. Biz o 1985'lerde Hasan Gemici hocamız vardı. Sizin de Ahmet Taşçı, Kadir Birlik, Sabahattin Kangal gibi, Aydın Demir gibi rahmetli ustamız, onların dersler aldınız, eğitimler aldınız, antrenmanlar aldınız, öğütler aldınız. Biz bu bilgi, beceri, donanımlarla değerli güreş severler, hem Recep Tosun hem ben Deniz Şener Sar burada ekranları başında sizlere bu şekilde anlatmaya çalışıyoruz.
Evet, bir ortada madalya Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız
Yani hem alaylı hem mektepli diyebilir miyiz Recep Tosun?
Sayın Osman
Mektepli olmamız zordu ama alaylı olduğumuz gerçek.
Alaylı mı diyelim?
Evet.
Evet.
Ankara
Recep Tosun da alaylı dedi. Evet.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Pehlivanı.
Ama biz kendimizi hep geliştirmeye çalışıyoruz.
Aynı zamanda
Eski kaldığımız yerde değiliz. Devamlı yeniliyiz.
Bir kez daha Orhan Okulu paça kazıktan havalandırıyor. Hemen ayağını da evet taktı paratına. İç kazık iç paçaya doğru yöneldi Orhan Okulu. Yavaş yavaş baş pehlivanlığa doğru yükleniyor. Orhan Okulu Mustafa Taş'a yükleniyor. Yükleniyor. 2, üçüncü kez.
Bakalım dördüncü kez yüklenebilecek mi? Mustafa Batu direniyor değerli güreş severler. Bir kez daha, bu kez ayağını mı taktı? Hayır. İç kazık iç paçada. Bir kez daha havalandırırsa ki bence çevirebilir. Yerde çok güzel parat aldı Mustafa Batu değerli güreş severler. Toparlanmak istiyor. Sağ ayağıyla da sarmayı taktı. Sol eli iç kazıkta. Artık buradan Mustafa Batu nasıl kurtulur bilmiyorum ama ORHAN Okulu baş pehlivanla adım adım güreşiyor değerli güreş severler. Afyon Şuhut Karaadilli Er Meydanı'nda tek bir hamlesi kaldı. Karşı tarafa doğru aktarırsa artık günün sonunda baş pehlivanla uzanabilir. ORHAN Okulu her türlü müdafaa güreşini yapıyor Mustafa Batu. Bu kıskaçtan, bu sarmadan kurtulabilecek mi? Gerdanlamaya doğru yöneldi. ORHAN Okulu adım adım baş pehlivanlığa uzandı değerli güreş severler.
ORHAN Okulu en iyi yaptığı oyunu, evet, sarma ve gerdanlama.
Karaadilli Yağlı Pehlivan Güreşleri baş pehlivanı Orhan Okul oldu.
Sarmayı, evet, ters sarmayı aldı. İç kazıktan ters paçayı aradı. Ters paçayı alamadı.
Rakibi Mustafa Batu'ya her iki pehlivan coşkuyla alkışlıyoruz.
Sarmayı geçirdi. Sarmadan çene bölgesinden gerdanlama dediğimiz tabirle bakın oradan çevirerek adını şampiyonluk kürsüsünün en zirvesine çıkardı.
Orhan Okul oldu birinci, Mustafa Batur oldu ikinci.
ORHAN Okulu bugünün şampiyonu oldu Recep Tosun.
İki pehlivanı da maşallah diyor, coşkuyla alkışlıyoruz.
İkisini de tebrik ediyoruz.
Evet, baş altında madalya töreni, baş altı pehlivanları Türkiye. Evet, değerli ustamız Nihat hocamıza teşekkür ediyor, pehlivanlarımızın başarılarının devamını diliyoruz. Yine Pehlivanlar Ocağı Başkanımız Sayın Nihat Sere'ye teşekkür ediyoruz. Baş altında madalya töreni, baş altında üçüncü. Antalya Serik Belediye Başkanımız Sayın Kadir Kumul'un pehlivanı. Aynı zamanda Antalya Aksu Belediye Başkanımız Sayın İsa Yıldırım'ın pehlivanı. Hasan Borucu Antalya Aksu yine üçüncü.
Evet, alt boyların madalya seremonisi devam ederken
Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Ali Rıza Ertuğrul'un pehlivanı.
canlı yayın kabinimize günün baş pehlivanı
Tomayster, Tomayster. Buradayım, sorun değil.
ORHAN Okulu'yu bakalım davet edeceğiz.
Tamam, bu tarafa geçelim. Aynı zamanda Elit Oto Kuaförü'nün sahibi hanımefendi Günay Uygar'ın pehlivanı Erhan Yılmaz Denizli.
Evet değerli güreş severler,
İkinci,
Evet. Evet. Değerli güreş severler. Baş pehlivanlığa uzandı Orhan Okulu. Öncelikle tebrik ediyoruz Orhan Okulu.
Çok, çok teşekkür ederim Recep abi.
Canlı yayın röportaj yapıyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun. Yani Kırkpınar'a yani çok biraz zaman kaldı.
Sayılı zaman kaldı, evet.
Zahiri zamanımız kaldı. Tabii burada da şimdi yani kaç yıldır olmayan bir güreşi canlandırdı başkanımız. Başkanımıza ben çok teşekkür ediyorum. Yani çok seveni var. Biz daha önce de 40 gün önce gelmiştik burada. Yani toprak toprak vardı sadece. Çim yoktu. Nasıl ya yetiştireceğiz diye şey yapmıştım.
Şemsiye alabiliriz.
Ama çok emek vermiş buranın halkıyla beraber. Buraya güzel bir saha, yani inanılmaz bir atmosfer vardı zaten seyircisiyle falan. Hepsine çok teşekkür ediyorum ben. İnşallah yani geçen hafta da Sekapark'ta bir olayla karşılaşmıştık.
Evet, şimdi oraya geleceğiz Orhan Okulu. Bütün Türkiye seni konuştu. Güreşten sonra genç kardeşin yine sarıldın, yine tokalaştın. Çok büyük bir örnek ortaya koydun, gönlünü ortaya koydun. Güreş severler seni çok takdir etti. Bu noktada neler söyleyeceksin?
Ya tabii ki atasporumuz sonuçta biz sahada kavga etsek de yani dışarıda bir oturup arkadaş gibi şeyimiz var, yani dostluğumuz var. Çünkü sahada görüyorlar düşman gibi ama dışarı geçince biz
Ama bu mesajı vermek çok zordu o anlarda. Sen bunu başardın. Gençlere çok büyük bir rol model oldun.
ya tabii ki orada bir yani gençliğinin bir şeyine mi kaldı şey, orada bir agresif hareketle karşı ama bunları yani ben de bunun bir cezası olmasını şey yapıyorum yani çünkü yönetmelikte var mı ne, bilmiyorum ama orada bir kart çıkması lazımdı yani bu bütün spor
Aslında senin buradaki şeyin kule hakemlerine biraz da serzenişindi.
ya tabii ki orada bir şey yaptık, itiraz ettik ama hiçbir bizi yani dinleyen falan olmadı.
Yanılıyorum yok.
Ama takdir onların tabii ki. İnşallah ben elimden gelen o alnımızın teriyle biz orada yani Kırkpınar'a giderken moralimizin orada biraz bozulması bizi yani biraz şey yaptı ama biz ayaktayız şu anda.
Harika, harika.
İnşallah burada da birinci oldum. İnşallah Kırkpınar'a iyi hazırlandık. Hedefim altın kemeri tekrardan yani Kırkpınar'da Allah sakatlık vermesin. Ben çok sakatlıklardan geçtim. Yani rakiplerime Allah sakatlık vermeden orada alnımızın akıyla Antalya'ya inşallah kemeri götürürüz.
Bugün burada Afyonlular, Karaadiller seni çok özlemişler. Fotoğraf çektirdiler, hiçbirini kırmadın. Hatta bir güreşsever dedi ki ben dua ediyorum inşallah Orhan Okulu Kırkpınar'da altın kemeri kuşanır dedi. Aslında burada gelmen de bir uhrevi anlamda sana moral ve motivasyon kattı diyebilir miyiz?
Ya tabii ki gördüğünüz gibi halkı çok özlemişler. Daha önceler oluyormuş burada ama biz yetişemedik. Daha küçüktük o zamanlar. Burada çok eskilerden güreşler oluyormuş. Ama şimdi dediğiniz gibi burada çok atasporumuza destek veriyorlar ve çok seviyorlar seyircimiz. Hepsi sahadaydı zaten, fotoğraf çekilen falan. Hepsinden Allah razı olsun. İnşallah onların dualarıyla Kırkpınar'a buradan çıkacağız.
Şimdi bir örnek davranışı daha var değerli güreş severler. Kendi söylemiyor ama ben söyleyeceğim. Normalde Orhan Okulu'nun Yerel ve mahalli güreşlerdeki yollukları oldukça yüksek. Bunu fazlasıyla hak ediyor ama bunun belki de dörtte birine buraya geldi. Neden? Bu güreşe katkı sağlamak için. Burada da örnek olma noktasında neler söylersin?
Ya tabii ki bu bölgelerimizde yani güreşlerimiz ölmüş şimdi olmadığı için. Tabii bu seyircimiz de bizleri görmek istiyor. Sadece güreşmesek bile burada görseler onlara yetiyor. Tabii ki burada biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Helal olsun.
Yani güreşlerimiz tekrardan buralarda olsun diye.
Ustan Kemal Yılmaz da çok her şeyini ortaya koydu.
Ya sağ olsun tabii o da yardımcı oldu burada başkanımıza elimizden geldiğince yardımcı olduk.
Sayın Başkanımız özelinde de
Ve burada tekrardan güreşlerimiz oldu. Seyirci de zaten seneye de olsun diye şimdi çevre köylerde falan da beldelerde de olacağını umut ediyorum ben.
çok mutlu. Evet. Allah yolunu açık etsin. Şu anda madalya seremonisini seni bekliyorlar.
Teşekkür ediyorum. Ekranlar başında bizleri izleyen herkese buradan sevgiler. İnşallah dualarını bekliyorum Kırkpınar'da.
İnşallah, inşallah. Evet. Kapanışı yapacağız Şener Sar gel. Değerli yorumcum Şener Sar. Orhan Okulu'ya inanılmaz bir sevgi seli söz konusu. Moral buldu. Seka Park'ta genç güreşçi kardeşim evet sertlik yaptı ama ona sarıldım dedi. O olabilir ama kule hakemleri bu noktada talimatname ve yönetmelikte var olan işleyişi uygulamalarını arzu ederdim dedi. Serzenişim bu noktada, bu doğrultudaydı dedi. Onlar da ama büyüklerim dedi. Saygı duyuyorum vermiş oldukları karara dedi. Bu güreşlere çok yüksek miktarda gelebilirdi ama dörtte bir fiyatına geldi. Yani mesaj üstüne mesaj, açıklama üstüne açıklama.
Evet.
Şu anki tansiyonu, ülkemizde güreş tansiyonunu o kadar aşağı çekti ki, indirdi ki ben bu Orhan Okulu'nu hakikaten alnından öpsek, gözünden öpsek az. Neler söyleyeceksin Şener Sar?
Evet, Orhan Okulu Seka Park güreşleriyle alakalı Osman Kanlı mücadelesindeki sıkıntılarda ve sistemlerde bulundu.
Ekranı ikiye bölerek madalya seremonisini ekranlara getirebiliriz değerli yönetmenim. Evet.
Sistemlerde bulundu. Bir kart beklentisi vardı. Ama her şeye rağmen Osman Kan geldi, ona sarıldı. Belki güreş faulü oldu, sert mücadeleler oldu ama ne kadar centilmen bir baş pehlivan olduğunu, ne kadar yufka yürekli bir baş pehlivan olduğunu Orhan evet merhametli olduğunu gösterdi, sarıldı, elini öpmeye kalktı ama tabii ki de üzüldü, üzüldü ama bugün de bakıyorsunuz burada.
Merhametli olduğunu. Ne mesajlar verdi ama.
Bugün geldi buraya, dediğiniz gibi bu organizasyona, dediğiniz gibi yollukları yüksek mevlada bir yoklukları var ama buraya dedi ki bu güreşi dedi bizim için aradılar. İnan ki yani başkanı olsun, halkı olsun, yani çok cüzi bir şeylere burada mücadele etti.
Orhan Okulu'nun yolu ne kadar biliyor musunuz? Yerel ve mali güreşi. Bu bilenler biliyor.
Ya bu bize yani evet.
400-450 bin lira. Bak açık söylüyorum. Burada gelirken ne dedi biliyor musun Sayın Başkan'a? Siz ne takdir edersiniz? Fiyat asla konuşmayacağız. Çünkü bu güreşte bizim katkı sağlamamız lazım dedi. Orhan Okulu böyle bir yüreğe sahip. 2 hafta önce ne oldu? Kabul Baba'da Yusuf Can Zeybek ne dedi?
Ben dedi buraya katkı sağlamak durumundayım dedi. Buranın organizatörleri odun keserek güreş tertip ediyorlar dedi. Bu gençlerimiz, bu yiğitlerimiz kolay kolay bu yerlere gelmiyor demek ki. Allah yollarını açık etsin.
Kesinlikle gördünüz burada taraftar olsun, insanlar olsun. Belki Orhan Okulu ilk defa görenler var burada. Bir yumak oldular, sevinç yumağı oldular. Orhan Okulu'ya büyük destek verdiler. Zaten yanımızda da gördünüz zaten kalabalığı. Ne diyelim şimdi artık önümüz Kırkpınar. Biz bütün başpehlivanları hepsini seviyoruz. Hepsi bizim kardeşlerimiz. Özel özel Mustafa Taş, Batu hepsini de görüştüm orada. Yani onlar bizim kardeşlerimiz, çıraklarımız. Hepsini ayrı seviyoruz ama dediğiniz gibi böyle duygusal olan şeyler var, doğal olan şeyler var. Biz bunları yaşadık. Hem doğal hem duygusal olanları yaşadık burada. Orhan Okulu bugün geldi, burada selamladı ve güreşlerini yaptı, halkı selamladı. Burada bir şey müthiş bir şekilde karşılandı, sevgi çemberi içinde karşılandı ve elinden gelenin en iyisini yaptı.
Evet.
Zaten Orhan Okulu başpehlivan olarak da söylemek istiyorum. Centilmenliği ön planda, çok duygusal ve sade, yalın bir başpehlivanımız. Tabii ki o da istiyor ki eksiklerim var abi diyor. Hatalarım da tekniksel olarak, taktiksel olarak hatalarım elbette ki var diyor ama diyor bunları diyor ben diyor gidereceğim abi diyor. Hedefim diyor inşallah diyor. Burada bana moral oldu burada diyor. Hedefim de inşallah Kırkpınar'da en iyi neticeyi almak istiyorum diyor. Hatalarımdan ders çıkardım diyor. Tabii ki Orhan Okulu'ya biz de Kırkpınar'da başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcısı olsun. Hem onun olsun hem diğer baş pehlivanlarımız olsun. Emek veren, gönül veren, yürek veren baş pehlivanlarımız var. Mücadele eden bir sezon boyunca tarihi Kırkpınar güreşlerine hazırlanan baş pehlivanlarımız var. Bu baş pehlivanlarımızın da tabii ki hedefleri en iyi başarıyı Kırkpınar'da Kırkpınar Edirne güreşlerinde almak.
Evet bu arada.